Merhaba sevgili dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Ramazan-ı Şerif ayında yapılacak ibadetlerden bahsedeceğiz biraz. Allah nasip ederse. Bu mübarek Ramazan ayında gönlünü Allah'a, bedenini ibadete vererek oruç, teravih, Kur'an-ı Kerim, zikir, istiğfar, fitre, zekat, şefkat, merhamet dolu hizmet ve fedakarlıklarla vakitlerini güzelce ihya edenler bütün bir yıl bunun bereketine nail olur, biliyor musun Müslüman? Ya fakat bu mübarek zamana bigane kalan, ondan nasiplenemeyen, ilahi rahmetten uzaklaşan, o da ne olur biliyor musun? Bütün bir yıl bu ayrılık ve duyarsızlığın hüsranına düçar olurlar. Nitekim Hazreti Peygamber şöyle buyurdu aleyhissalatu vesselam. Cebrail aleyhisselam bana göründü diyor Peygamberimiz ve dedi ki Ramazan'a erişip de günahları affedilmeyen kimse rahmetten uzak olsun dedi. Ben de amin dedim diyor Peygamberimiz. Ya. Peki bu Ramazan ayında hangi ibadetler yapılır? Kardeşim Ramazan ayında, Ramazan ayı bir kere Kur'an ayı. Kur'an okumak, ondan sonra bir hatim yapmak, mukabele takip etmek çok önemli. Ramazan-ı Şerif Kur'an-ı Kerim'in nazil olduğu aydır. Bu ayda Kur'an-ı Kerim'le ilişkimiz artmalı. En az bir mukabele okumaya gayret etmeliyiz. Kur'an okumayı bilmiyorsak bu ayı fırsat bilerek öğrenmeye gayret etmeli. Camilerde mukabele programlarına veya okunan yerlerde, artık şimdi online bile bir sürü yerde mukabele okunuyor. İştirak etmeliyiz can kardeşlerim. Nitekim Cenab-ı Hak buyuruyor ki Ramazan ayı insanlara yol gösterici, doğrunun ve doğruyu eğriden ayırmanın açık delilleri olarak Kur'an'ın indirildiği aydır. Şehru Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an. Ayeti var ya, Bakara 185 ila ahir. Öyleyse diyor ayetin devamında, sizden Ramazan ayını idrak edenler, Ramazan ayına ulaşanlar o ayda oruç tutsun.
Şimdi bakın bu ayeti kerime sevgili kardeşlerim, Kur'an-ı Azimüşşan'ın Ramazan'da indirildiği ve onun hak ile batılı, hayırla şerri, iyi ile kötüyü birbirinden ayırt edecek hikmet ve hakikat nurlarıyla dolu bir kitap olduğunu bildirildikten sonra bu mübarek aya kavuşanların Kur'an terbiyesi altında oruç tutmakla yükümlü olduklarını beyan ediyor. Şimdi bu bakımdan sevgili kardeşlerim, Kur'an ile Ramazan arasındaki bu derin yakınlık ve ince irtibatın çok iyi idrak edilmesi icap eder. Resulullah'ımız aleyhissalatu vesselam bilhassa Ramazan-ı Şerif ayında Kur'an-ı Kerim'e daha fazla ehemmiyet verirdi. Dostu Cebrail aleyhisselam ile bu ayda her gece Kur'an-ı Kerim'i mukabele ederdi. Vefatından önceki Ramazan'da bu mukabeleyi iki kere yapmışlardı. Resulullah Efendimiz Kur'an-ı Kerim'i Hazreti Cebrail'den sonra bazı sahabileriyle de mukabele ederdi. Karşılıklı okurlardı. Yine İbn Mesud radıyallahu anh rivayet ediyor. Resulullah Efendimiz de şöyle buyurdu. Kim Kur'an-ı Kerim'den bir harf okursa onun için bir iyilik vardır. Her bir iyiliğin karşılığı da 10 sevaptır. Bakın ben elif, lam, mim demiyorum. Elif, lam, mim bir harftir demiyorum. Bilakis elif bir harf, lam bir harf, mim bir harftir diye ifade ediliyor. Ya Kur'an-ı Kerim okumak. Başka ne yapılır hocam? Sahur yapmak. Sahur bir ibadet ha. Ula kalktık, çorbayı içtik, kahvaltıyı yaptık, yattık. Bu mantıkla bakmayın sakın. Sahur bir ibadet. Ramazan ayında mümkün olduğu kadar sahur yapmaya gayret edin. Sahurların yüksek fazilet ve kıymeti hakkında Peygamberimiz şöyle buyurdu. Bak, hani o akşamdan 12'de 1'de yiyorsun veya hocam iftarda çok yedim ben, oho sahurda yemesem de tutuyorum diyenler var ya. Bak Peygamberimiz size cevap veriyor. Bir yudum suyla dahi olsa sahur yapın nokta. Bir yudum suyla olsa dahi sahur yapın nokta. Anladın? Kalk bir su iç, yat geri. Teheccüd kıl kalkmışken hemen yatma. Sabah namazını unutma. Efendim diyor ki Sahih-i Buhari'de oruç bahsinin 20 numaralı hadisi şerifinde sahur yemeği yiyin.
Zira sahurda bereket vardır. Hazreti Peygamber buyurdu aleyhissalatü vesselam. Ve faziletine inanarak oruç tutmak. Bakın Ramazan-ı Şerif'in layıkıyla ihyası yolunda en çok dikkat edilecek husus şüphesiz ki Ramazan oruç ayı hocam. Oruç ibadet. Oruç bize dünyanın fani nimetleri elinden alınacak bir ahiret yolcusu olduğumuzu hatırlatır. Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Oruç tutun, sıhhat bulun. Sağlık bulun, sıhhat bulun, afiyet bulun. Cenab-ı Hak Celle ve Ala Bakara suresinde diyor ya işte, kim içinizden Ramazan ayına ulaşırsa oruç tutsun. İslam'ın 5 şartından biri olan oruç işte Ramazan ayında farz hocam. Kim diyor faziletine inanarak efendim karşılığını Allah Celle Celaluhu'dan bekleyerek Ramazan-ı Şerif orucunu tutarsa Allah Celle Celaluhu da onun geçmiş günahlarını bağışlar. Bir daha okuyayım mı? Sahih Buhari'de geçiyor bu. Kim faziletine inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa Allah onun geçmiş günahlarını affeder buyurdu Aleyhisselatü Vesselam. Kardeşlerim bir de ben her Ramazan çok söylerim bunu. Ramazan-ı Şerif'te bir Müslümanın, akıllı uyanık bir Müslümanın hocam 30 gece boyunca teheccüd kılma şansı var. Normalde de kılarsın ama bazen uyuyakalırsın, bir şey olursun. Ama Ramazan'da yemek yiyeceğin için pek kaçırmıyoruz yani sahuru. Ben ömrümde hiç bilmem sahur, hani uyandım ezan okunmuş. Hiç bilmem yani. Sahura hep kalkıyoruz yani ne hikmetse. Şimdi sevgili dostlar, sahura kalktığında bakıyorsun ki namazın imsak vaktine var. Mutfakta sofra hazırlanıyor, tıkırtılar falan var. Hemen koş lavaboya, al abdestini, ondan sonra kıl 2 rekat teheccüdünü. Ablalarım siz de mesela yemeklerinizin bazılarını akşamdan ayarlayın falan. Kendinize vakit oluşturun. Kalkar kalkmaz abdestinizi alın. Hemen 2 rekat teheccüd. Ondan sonra sahurunuzu hazırlayın. Tamam. Bak buna dikkat edin. Çok güzel. Düşünsene 30 gün boyunca aksatmadan full time teheccüd. Elhamdülillah. Allah mübarek etsin. Sevgili kardeşlerim, videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Videomuza yorum yapmayı unutmayın. İnşallah sevgili kardeşler.
Kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz. Yorumlarınızı bekleriz. Yorumlarınızı okuyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Can dostlarım.